Evet, Team Clash. Hiçbir yanlışlık yok. Hem de Storage Town'da. Yani burada oynamayı o kadar çok özlemişim ki.
Enemy dropping into the AO.
Deagle. <laughs> Ah, Deagle gerçekten ya ne olursa olsun taşıyor ya. Deagle bambaşka bir şey. Yani Storage'da Team Deathmatch oynamak kadar keyifli, güzel bir şey olamaz herhalde.
Enemy team is tracking your position.
Armor yok. Ah! <laughs> Güzel. 25 mermi bu kadarını yapabilirdi <laughs> diye düşünüyorum.
Enemy soldier nearby.
Birisi Recon Drone kullanıyor. Ona yetişemedim. Zaten ölmüş.
<laughs> Güzel. Aa, çok gerildim. Mükemmel. Yani aldığım keyif anlatılamaz, yaşanır yani. <laughs> O yüzden yeniden oraya gitmek istiyorum. Tabii izin verirlerse. Hiç denemeye bile gerek yok oradan. Çatıya indi. Çatıya inmemiş. Aa! 556 AK yok ediyor diyebilir miyiz? Yoksa ben mi yok <laughs> ediyorum? Ukalalık yapmayayım ama. Bayağı, bayağı keyifli. Tıpkı eski günlerdeki gibi, Verdansk günlerindeki gibi. Sanırım burayı birazcık ele geçirdik. Seni alayım. Çünkü sen buradaki herkesi indirebilirsin oradaki pozisyonda. Bayağı bir avantajlı bir yerdeydin. Hemen armor, armor, armor. Oraya da gelmek istiyorum açıkçası. Niye kimsenin armoru yok?
Dropping into the AO.
Aa hayır. <laughs> Hiç fark etmedim. Hiç fark etmedim. Ama olsun, sorun değil. Çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur ya. Bilmiyorum çünkü <clears throat> adapte olmak, sürekli sıcak çatışmanın içerisinde yer almak, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak. Ne bileyim. Oh! Bir armor bir armordur. Ha, bu tarz şeyler beni benden alıyor gerçekten. Arkamdan gelmiş. O zaman normal yani. <laughs> Umarım bir gün bu tarz bir mod kalıcı olarak oyunda yer alır yani. Hey merhaba. Ölmezsem çok sevinirim. İzlenmiş. Biliyordum orada birinin olduğunu. İki kişi oldular. O yüzden bırakmak zorunda kaldım.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Pardon. Aa! <laughs> Arkadan başka biri vurdu değil mi? Aynen. Görmek istiyorum. Sanırım tek mermi. Evet. Tek mermi. Çok fazla konuşamadım farkındayım ama eminim ki siz de izlerken benim kadar adapte olmuşsunuzdur oyuna çünkü gerçekten içine çekiyor o sıcak çatışma ya. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Tamam. <laughs> Kör oldum. Burada biri olma ihtimali. Oh! Pardon. Keşke bitmeseydi. Gerçekten. Oynadığım, keyif aldığım nacizane tek oyun bu olabilir Warzone <laughs> nazarında. Ya çok eğlendim. Gerçekten eğlendim. Ve baktığım zaman da skor tablosuna oldukça iyiyiz yani. Bu kadar içeriye dalıp çıkmamıza rağmen. Efsane. Ben doymadım, bir oyun daha oynamak istiyorum. <laughs> Bayağı yaklaşanlar var. Spawn Protection burada da varmış. Ve ben bunu yeni fark ettim.
Hostile dropping into the area.
Boost mu aldım?
Watch the skies.
Sniper gördüm.
Temiz 2 kill. Oh! Alamamışım bu arada Predator'u. O bir tık üzücü oldu. Aa, sattım. Çok pis sattım. Tarif edilemez. Ve anlatılamaz yani.
Enemy dropping into the AO.
Sen beni öldürmüştün. Ben de seni öldürdüm ve ödeştik. Burayı ben temizledim sanırım. Bir yandan da. Gelenler var. Oh. Tamam. <laughs> Pekala. Konuşamıyorum. Kelimeler ağzıma dolandı. Çünkü biliyorsunuz çok yakın bir ortam. Rakiple iç içe yani. Şey oluyor ister istemez. Kendimi çok fazla adapte ediyorum. Etmeye çalışıyorum diyelim ya da. Pek de ettiğim söylenemeyebilir. Evet, delinin biri sadece Recon Drone kullanıyor. <laughs> Burada birinin olduğunu hiç tahmin etmemiştim. Açıkçası buranın arkasında diye düşündüm. Ha, problem mi? Değil. Evet, burada bayağı bir kalabalık var. Şurada var. Bir sniper shot'a gitmezsem.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Oh. Hayır. <laughs> Mermim bitmiş. Aa, bir canı varmış. Predator aldık. Bu beni bayağı bir işime yarayabilir.
Spam protection bitmedi ve beni gerdi. Şurada biri var. Onu almak istiyor muyum? Kesinlikle evet. <laughs> Hayır. Tamam. Abarttım. Birisi yukarıda. Yardım etmeme gerek yoktur herhalde diye düşündüm ama daha adamın armoru bile kırılmamış ve bizimkini paramparça etti yani. Demek ki etmek gerekiyormuş. Demek ki yanlış duymamışım bu arada. Kendime ara sıra bu tarz şeylerden dolayı paranoyak dediğim oluyor. Benim. Senle rushlar mıyız? Oo, arkadan. Hayır. Oh. Bu tarz flankler çok önemli aslında. Bunları yapabiliyor olmak birebirlerde, ikiye birlerde çok hayat kurtarıyor ki gördüğünüz yani. Kendimi çok iyi bir oyuncu olarak nitelendirmeyeceğim ama hani burada bana bunu yapmamı sağlayan en önemli neden açıkçası sakin olmak. Yani panik yapmamak. Yani nasılsa vururum edasıyla oynadığım için yani biraz sakin. Bu sayede yapabiliyorum mesela. Emin olun siz de yaparsınız. Ben de çok kafamda büyüttüğüm dönemler olmuştu. <laughs> Ama sonra halbuki alakasının bile olmadığını geç de olsa öğrendim. Dediğim gibi sadece de sakinliğimizi korumak önemli. Her oyun için geçerli. Biri daha var, biri daha var. Bu bana bir armor kazandıracak. Deli. Onun da armoru yokmuş. Niye üzerime geldi? Herhalde onun benim canımın daha az olduğunu düşündü. Ama benim de mermim yoktu. İstese aslında bir noktada beni alabilirdi. Bunun da öleceğini düşünmüştüm açıkçası. <laughs> Aa, orada bir ikileme düştüm. Onlarla hiç uğraşmayacağım. Burayı arkalayacağım. Nasılsa görüyorum.
Ama bunu da koymazsın oraya ya. Oh! Silah farkı. <laughs> Silah farkı. Bu arada sizi temin edebilirim ki oynadığım silah büyük ihtimalle oyundaki en kötü silahlardan biri olabilir. 556 AK. <laughs> Ha, madem öyle nasıl bu kadar kill alıp hasar atabiliyorsun diyecek olursanız da kafaya çalışıyorum sadece. Mümkün mertebe kafaya. Yani belden yukarıya hep göğüs. O sayede kill alabiliyorum yani. <laughs> Güzel oyundu. Gerçekten tıpkı eski günlerdeki gibi, tıpkı Verdansk zamanlarındaki gibi bir oyun oldu bence. Keyifliydi. Yani oradaki Storage Town gibi gerçekten eğlenceliydi. Ha, geçen oyunki kadar bir KD'm yok ama gene top 1'de ben varmışım. Ve büyük ihtimalle hani biri camplemediyse benim gibi hani içeriye dalanlar arasında en iyi skora sahip olan kişi de benim sanırım. Güzel oyundu gerçekten. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir ve en önemlisi umuyorum bana ayırdığınız vakti hak edebilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.